Selam herkese. Tekrar mantık kitabı okumaya devam ediyoruz. Tanım teorisinde kalmıştık. Ana başlığa gelmiştik. Şimdi ona başlayacağız. Mantığın genel kavramlarını, genel girişini yaptıktan sonra teori teori ilerliyor ve mantığın bize ne olduğunu altyapı olarak anlatmaya çalışıyor bu kitap. Biliyorsunuz ki insan da düşünen hayvandır. Hayvanlardan bizi ayıran şey aslında bir nevi düşüncedir ve mantıksal boyutta ilerlemektir. Nasıl oluyor? Diğer alemlerdeki yaratıklar diyelim, düşünemiyorlar belki. Sadece doğası gereği hareket ediyorlar. Ancak insan hem düşünen hem de mantıklı karar veren, doğruyu ve yanlışı ayırabilen canlı olduğu için onu hayvandan farklı kılan bir özellik olarak mantık ve düşünce teorisinin pratiğe geçmesi haliyle yaşantısını sürdürmeye devam ediyor. Diğer ırklara nazaran özellikle sapiens türü, yani son olarak biz gelişmişlik açısından tamamen diğer insan türlerinden ve iki ayaklı ya da dört ayaklı hayvanlardan farklıyız. Söylediklerimin kitapla ne alakası var bilmiyorum ancak içimden geldi, söylemek istedim. Aslında 20-30 dakika bunların üzerine konuşabilmek gerçekten isterim. Yaratılış ve evrim açısından. Ancak kitabımız mantık olduğu için konuyu fazla dallandırıp budaklandırmamak gerek diye düşünüyorum. Ve hemen sayfa 130'da kalmıştık. Oradan devam ediyorum. Tanım teorisiyle baş başayız şimdi. Tanım teorisi başlığı altından tanımın tanımı, tanımın çeşitleri, şartları, tanımda yanlışların yapıldığı yerler ve tanımlanmazlar üzerine durmaya çalışacağız. Tanım. Tanım, mantık içinde kavramlar mantığı ile önermeler mantığını birlikte içeren bir konu olduğu kadar mantık, ontoloji, epistemoloji ve metodolojinin üzerinde kesiştikleri bir konudur. Bu bakımdan tanım, bilginin elde edilmesinde son derece önemlidir. Aristo'ya göre en temel anlamıyla tanım, bir şeyin nasıl olduğunu açıklamaktır. Yani tanım, bazı İslam mantıkçılarında olduğu gibi nesnenin mahiyetini ifade eden bir sözdür. Aristoteles'in bir diğer tanımı da türde nesnenin niçin var olduğunu gösteren sözdür şeklindedir. Tanım her şeyden önce bir önermedir. Çünkü tanım konunun içeriğini izah etmekten ibarettir. Bu bakımdan tanım bir kavramın anlamını belirleme işlemi olarak karşımıza çıkmaktadır. Bir kavramın anlamını belirlemekse o kavrama yükletilebilecek özellikleri dil aracılığıyla ifade etmektedir. Bu da ancak önermelerle mümkündür.
Bir başka deyişle tek başına hiçbir kavram tanım ifade etmez. Tanım anlamında kullanılan had kelimesi başlangıçta engelleme, mani olma anlamında kullanılmaktaydı. Ancak daha sonraları aynı kelime istiare yoluyla farklı anlamlarda kullanılmıştır. Had kelimesindeki engelleme anlamı kavram konusunda şeyin varlık dereceleri olarak yer verdiğimiz 4 maddede de bulunmaktadır. Fakat gelenek tanımın yazı ve ilim için kullanılması yönünde gelişmemiş, hakikat ve söz, sözcük arasında müşterek kalmıştır. Ayrıca iki hakikat arasında ortak olan her sözcük için birbirinden farklı iki tanımının bulunması gerekir. Nitekim ayn sözcüğü böyledir. Yani böyle sözcükler birçok anlama geldiğinden dolayı her anlam için ayrı ayrı tanımlanmalıdır. Mevcuda şey, ilme, marifet ve hareketlere de yer değiştirme denmesinde olduğu gibi sözcüğün tekrarlanabileceği kanaatinde olanlara göre tanımın tanımı bir sözcüğü cami ve mani olmak kaydıyla soran açısından daha açık ve anlaşılır başka bir sözcükle karşılamaktır. İkinci başlığımıza geçiyoruz. Alt başlık tanımın çeşitleri. Tanımın çeşitleri dendiğinde klasik mantık kitaplarının çoğunda yer alan tam özsel anlatım, eksik özsel tanım, tam ilintisel tanım, eksik ilintisel tanım akla gelir. Ancak biz burada söz konusu tanım çeşitlerinin yanı sıra bazı mantık kitaplarında yer alan lafzi, resmi ve hakiki tanım üzerinde de kısaca durmaya çalışacağız. 2.1 başlığı 5 tümele göre tanım çeşitleri. Tam özsel tanım. Bir şeyin yakin cinsiyle yakın ayrımından yapılan tanımdır. İnsan düşünen canlıdır tanımında canlı, insan kavramının yakin cinsi, insan tür, düşünme ise insanın ayrımıdır. Eksik özsel tanım. Bir şeyin uzak cinsiyle yakin ayrımından yapılan tanımdır. İnsan düşünen cisimdir tanımında cisim insanın uzak cinsi, düşünen ifadesi ise onun yakin ayrımıdır. Tam ilintisel tanım. Bir şeyin yakin cinsiyle hassasından yapılan tanımdır. İnsan gülme özelliği olan canlıdır tanımı gibi. Tam ilintisel tanım. Bir şeyin yakin cinsiyle hassasından yapılan tanımdır. İnsan gülme özelliği olan canlıdır tanımı gibi. Bu tanımda canlı insanın uzak cinsi, gülme özelliğine sahip olmasıysa onun hassasıdır.
Sadece sözcüğün açıklanmasının yapıldığı tanım şeklidir. Mesela Arapçada şarap anlamına gelen ukar sözcüğünü bilmeyen kimsenin ukar nedir demesi böyledir. Eğer bu şahıs hamr sözcüğünü biliyorsa ona ukar hamırdır şeklinde cevap verilir. İşte bu şekilde verilen cevap lafzi tanımdır. Çünkü lafzi tanımda sadece sözcüğün açıklanması amaçlanır. Resmi tanım. Resmi tanım daha çok fıkıh usulü ve kelamda kullanılan bir tanım şeklidir. Bir şeyin hakikatini değil, onun biçimsel şeklini tanımlamaya resmi tanım denir. Resmi tanım sorulan şeyi diğer şeylerden ayıran uygun, cami ve mani niteliklerinin istenmesiyle olur. Bu niteliklerin sorulan şeyin ilintisel, ayrılmaz ya da hakikatini ifade eden nitelikler olup olmaması fark etmez. Mesela hamr nedir diye sorana hamr, köpük ile atılan sonra mayalanmış hale dönüşen ve küpte saklanan sıvıdır denilmesi böyledir. Bunun amacı hakikatine değinmeksizin şarabın ilintisel ve ayrılmaz niteliklerini kendisini dışarıda bırakmayacak ve ona ait olmayanı da dahil etmeyecek şekilde bir araya getirmektir. Gazali'ye göre resmi tanımların en doğrusu en yakin cinsi ortaya konan ve herkesçe bilinen meşhur özellikleriyle tanımlanan tanımdır. İnsan hakkında o iki ayağı üzerinde yürüyen, tırnakları geniş, tabiatıyla gülücü canlıdır demek gibi. Hakiki tanım. Bir şeyin bütün zati niteliklerini ortaya koyarak onu tanımlamaya hakiki tanım denir. Hakiki tanımla bir şeyin mahiyeti ve zatı ortaya konur. Mesela hamır nedir diye sorana hamır üzümden sıkılarak elde edilen sarhoş edici içkidir denmesi böyledir. Bu tanım şarabın hakikatini ortaya koyar. Bu tür tanımda tanımı yapılan şeyin tüm özsel niteliklerinin zikredilmesi gerekir. Mesela canlının tanımı sorulduğunda canlı duyarlı cisimdir denilirse özsel bir niteliği söylenmiş olur. Tanımın şartları. Bir şeyin mahiyetini tanımlamak için hakiki tanım gereklidir. Hakiki tanım yapmanın da bir takım şartları vardır. Bu şartlar yerine getirilmediği zaman hakiki tanım değil, resmi tanım veya lafzi tanım gerçekleşmiş olur. Doğru bir tanım yapmak için aşağıdaki şartlara riayet etmek gerekir. Tanımın cins ve ayrımdan yapılması gerekir. Mesela yerden biten bir şeye işaretle bu nedir diye sorulduğunda o bir cisimdir denir. Ancak sadece cisimdir demek yeterli değildir. Çünkü taşın da bir cisim olduğu söylenerek bu cevap geçersiz kılınabilir. O halde o cisimdir sözüne bir ilave yapılarak o büyüyen bir cisimdir denmeli ve büyümeyen şeyler dışarıda bırakılmalıdır. İşte bu kaçınmaya ayrım denir. Ancak tanımda cins ve ayrımın olması yeterli değildir. Tam bir tanımın gerçekleşmesi için yakin cins ve yakin ayrımın olması gerekir.
Tanım tam olmalıdır. Diğer bir ifadeyle tanımlanan şeyin bütün özsel nitelikleri zikredilmeli ve daha genel olan, daha özel olandan önce alınmalıdır. Mesela bitkiyi tanımlarken o büyüyendir, cisimdir değil, tersine o cisimdir, büyüyendir demek gerekir. Tanım ne çok uzun ne de çok kısa olmalıdır. Yani tanımda yakın cins bulunduğunda uzak cinsi zikretmekten kaçınılmalıdır. Aksi takdirde tekrara düşülür. Mesela sıvı içecek dendiğinde veya sadece uzak cins belirtildiğinde tanım zihinde uzaklaştırılmış olur. Şöyle ki şarabın tanımında o cisimdir, sarhoş edicidir ve üzümden elde edilmiştir denir. Fakat bu tanım eksiktir ve şarabın hakikatine tasvire yetmez. Doğrusu o sarhoş edici içecektir şeklinde olmalıdır. Zira içecek sözü en yakın cinstir. Kıymetli dinleyenler, şartları bitirdik. Şimdi birkaç sayfa atlayarak C maddesinde bölme ve sınıflandırma başlığına geldik. Sayfamız 152. Bu şekilde ilerlersek daha kısa sürede yol alabiliriz diye düşünüyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.